Kemal Kılıçdaroğlu gelecek. Kim hırsız değilse o gelecek. Yetti biter. Yetti, yetti.
Mantıklı konuşun dayı, mantıklı. Geleceğinizi artık öngörün. Bizi mahvettiniz.
20 bin lira.
25 yaşındayım ha.
Ha, ne var?
25 yaşındayım, 10 lira var cebimde benim.
Ağlama, git çalış ulan.
Niye çalışayım, okuyorum.
Çalış.
Sen aç kalmaya mahkumsun. Bu beyin aç kalmaya mahkumsun.
Elhamdülillah. 50 bin liralık telefonum var be. Yalan.
Merhaba. 14 Mayıs'ta Cumhurbaşkanı seçiminde kime oy vereceğiz?
Tayyip Erdoğan'a.
Neden Erdoğan?
Yani bundan 80 yıl öncesini bir düşünün. Yani tarihçeyi ben çok güzel okuyorum ve araştırıyorum. Hiçbir şey yapmadılar. Şimdi şu anda yapılan şeylere de hani el koymaya çalışıyorlar. İşte şunu yıkacağız, şunu yapmayacağız. Başörtülülerin başını açacağız.
Kim dedi başını açacağız?
Kim dedi? Kılıçdaroğlu bunu söylemedi mi?
Hayır, böyle bir şey söylemedi. Hatta helalleşeceğiz dedi.
Söyle. İlerleteceğiz dedi.
Zamanında, hayır ilerleteceğiz değil mi? Zamanında yaşadığımız helalleşeceğiz dedi.
Şöyle
Zamanında yaşadığımız zorluklardan dolayı helalleşeceğiz dedi.
helalleşeceğiz. Yok, biz o sıkıntıyı atlattığımız için kesinlikle helalleşmiyoruz ve hakkımızı helal etmiyoruz. Çünkü üniversitede okuyan bütün çocuklarımız geride kaldılar. O üniversitenin kapısından giremediler. Beyazıt Üniversitesi'nde benim arkadaşımla ben başörtüsünden dolayı benim arkadaşımı içeriye almadılar. Yani bu zamanda şimdi elimizi öpüp başımıza koymamız lazım ya. O kadar şeyler ilerledi ki. Yani metroya biniyoruz, istediğimiz yere 40 dakikada 20 dakikada gidebiliyoruz. Asya Tüneli'ni kim yaptı? Bu da CHP'nin mi? Bu da mı CHP'nin? Hayır. 4 yılda yapılan tünellere bakın. Yani
Ama yolcular, yolcu garantili oralar diyorlar.
yolcu garanti.
Geçiş garantili.
Bundan önce de garantiliydi.
Yok, bundan önce garantili değildi.
Hayır, bundan önce de biz vergi de vermiyor muydunuz siz?
Vergi veriyorduk ama kendi cebimizden Atatürk Köprüsü'nü, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nü yaptırıyorduk.
Tamam, kendi cebimizden yaptırıyorduk. Şimdi vergiyle yapılan şeylerin daha fazlasını almıyoruz mu biz sizce?
Şu an geçiş garantili. Yani oradan belli bir arabanın geçmesi lazım ki ödemesi lazım kendine orası.
Öyledir. Şimdi sen bir ev aldığın zaman bunun kredisini ödemiyor musun? Mecburen onu nereden çıkaracaklar? Bizden çıkaracaklar. Biz çünkü bu ülkede yaşıyoruz. Kendi ülkemize sahip çıkmamız lazım. Onun taksitini ödememiz lazım ki kimseye muhtaç olmayalım. Bakın şöyle anlatayım size.
Ama sizin çocuğunuz ödeyecek daha onu. 40 yıl boyunca ödenecek bu.
Öden.
Torununuz ödeyecek.
Bir dakika, bir dakika. Bugün bir ev aldığın zaman kredi ne kadar çıkıyor size? 20 yıllık değil mi? Çocuğum 20 yaşına geliyor.
Abla krediyle o bir değil ya.
Nasıl krediyle o bir değil?
O köprü bizim değil. O köprü 40 yıl boyunca belli müteahhitlere para ödenecek.
Kimin köprüsü?
Anladın mı?
Tamam, ödendi.
Bak değil mi abi?
Tamam, ödendi.
Tabii tabii.
Sonrası senin köprün olmayacak mı bu? Bu senin yolun.
Abla 40 yıl boyunca ben bunu görmeyeceğim bu köprüyü belki. Bak ben şimdi mesela 40 yaşındayım. 60 yaşında öleceğim belki. Ben bu köprüyü görmeyeceğim.
Ama o köprüden geçeceksin.
Geçemiyorum, yüksek.
Çok yüksek fiyatı.
Neden yüksek? Fiyat yüksek.
Evet.
Tamam ama bunu ilerletmek için ne yapmamız lazım? Bunun vergisini de vermemiz lazım. Şimdi insanlar şunu düşünüyorlar. İşte burayı yaptı devlet ama şuraya yaptırdı. Sen de müteahhite, hayır sen de müteahhite ev yaptırıyorsun.
Vatandaş diyor ki neden geçiş garantili? Neden belli müteahhitlere verildi diyor.
Tamam, evi müteahhite yaptırmıyor musun? Müteahhitten aldığın zaman nasıl alıyorsun?
Ama o müteahhit dedi ki milletin bir yerine koyacağız dedi. Verdiğimiz müteahhit.
Kim dedi? Bunu kim dedi? Bunu Allah aşkına bunu bir söyler misin? Bu kesinlikle kulakta.
Cengiz İnşaat.
Çingiz İnşaat söyledi hanımefendi. Niye söylüyor?
Kime koyuyorsunuz?
Ben ekonomist iktisatçıyım. Uzman iktisat bitirdim Bakü'de. Eşim de doktordu. Kirada kalıyorum.
Evet.
Çingiz İnşaatı yok, köprü oradan geldi. Bu Çingiz'i bilmiyor musun? Üçü bir arada. Kaç kişiyle bir aradalar?
Tamam, şimdi köprüyü satıyoruz biz onlara.
AK Parti ile bir.
Bakü'ye mi satıyoruz? Nereye satıyoruz köprüyü?
Bakü'ye değil, hayır, şimdi Bakü'den konu gitmiyor.
Biz kullanıyoruz.
Çingiz'den yok, vatandaş gibi siz doğru konuşmuyorsunuz.
Biz kullanıyoruz. Ya hayır, siz cebinizden ödemek istiyorsanız şöyle yapalım.
Sen de size ben de vatandaşım, siz de vatandaşım.
Burada Afganistan var.
Şimdi
Afganistan'da atın üstünde gidiyorlar. Yani burada demokrasi o kadar güzel ilerledi. Her şey ilerledi.
ilerledi mi sizce demokrasi?
Evet, şimdi bir dakika, sen Bakülüsün.
Var mı demokrasi?
Benim iki tane kiracım var. İkisi de Bakülü. Ben onlara kirayı 200
Ama benim eşim bak benim eşim İstanbulludu.
Buyurun.
Samatya Hastanesi'nin uzman doktorudur.
Cahil sizsiniz hanımefendi.
Beyin sinir hastalıkları uzmanıdır.
Ağzınızı toplayın. Cahil sizsiniz.
Bakın beyin sinir hastalıkları uzmanıdır.
Hanımefendi cahil sizsiniz.
Bakın ben ama olsun, ben Azerbaycanlıyım.
Ben turizm oteli okumuşum bir insanım.
Ben de Türk vatandaşıyım, Türk vatandaşı.
Cahil olan sizsiniz. Şu anda burada biriken şey nedir biliyor musunuz?
Hanımefendi, doğru konuşmuyorsunuz. Doğru konuşmuyorsunuz.
Hanımefendi Bakü'yü savunun. Bak biz kardeşiz değil mi?
Hayır, benim eşim İstanbullu, doğma yerime buralı, Avcılar.
Tamam, İstanbullu olsun, gelsin eşin savunsun.
Bak bu caddede Sefa Karatay'ın doktordu. Bakın doktordu, hayır.
Ses yapma. İki kişi konuşuyor.
Doktordu, doktordu benim eşim burada Sefa Karatay'ın
Abi bak.
Söylediği lafa bak, cahil. Ben sizin örümcek beyninizde
Çapa Tıp Fakültesi'nin kurucusudu eşimin dedesi.
AK Parti gelecek.
Kendisi de eşim Samatya Hastanesi'nin doktorudu. Hanımefendi bakın el yapıyor.
Yalaka ya bunlar çöp.
Yalakka, evet doğru.
Siz sömürenlerdesiniz. Siz yalayanlardasınız.
Yalakka.
Yalayanlarda.
Yalakkalık da bugüne kaldık.
Ben sana salak demeye terbiyesizlik yapmam.
Bugüne, ondan bugündeyiz.
Diyemem.
Sen ne terbiyesizlik yaptın?
Bakın, bakın.
Kadın bana cahilsin
Hayır,
Ben sana
dedi.
hayır.
terbiyesizlik yapamam. Sen oradan namelerini ki savunuyorsun.
Ama siz yanlış konuşuyorsunuz. Bir
Niye?
Hayır. Kimi savunuyorum ya?
Şuradaki insana.
Kendi devletimi
Sen peki buradaki
saniye.
savunuyorum.
Ben de benim de
hangi devleti savunuyorsun?
Kendi devletimi
devletim, benim de
Devlet nerede kalmış?
savunuyorum.
devletim.
Senin devletin
Sizin
Evet,
Araplara satılmış ya.
devletinizse benimki de devlet.
hükümeti kendi
Benim eşim de bakın, eşim de kayınpederim de. Bak burada Sefa Karatay'ın da torunu.
Senin devletin ne? Senin devletin ne?
Bak benim eşim.
Bizim sahip çıktığımız devlet.
Benim devletim, benim devletim Türkiye, Türkiye.
Senin devletin bizim sahip çıktığımız devlet.
Hayır, hayır. Benim devletim burası, burası. Eşim neredeyse ben de oralıyım. Elle konuşmayın.
Bunlar muhatap olunacak insanlar değil. Boş ver.
Evet, muhatap alınan değil de ben onları söylüyorum. Ben ekonomist gibi konuşuyorum. Bakın, ben iktisatçı gibi konuşuyorum, tamam mı? Tamam. Benim diplomam international, international.
Amerika'nın yavşağı biz değil. Amerika'yı ülkeyi satan sizsiniz. Araplara satan sizsiniz ya.
Sizsiniz, evet, Araplara da
Tamam mı?
Bir tane Amerika olmasın. 50 defa Arap olsun, bir tane Amerika olmasın.
doktordu, kirada oturuyorum.
Amerika'nın uşağı
Eşim doktordu, kirada oturuyorum. Yeter be!
Bayram Amerikası.
Bağırırım ben.
Ne Amerikası lan?
Yeter, yeter. Ulan konuşamazsın.
Ne Amerikası?
Ben konuşabilirim.
Sen kime bağırıyorsun ya?
Ya.
Sen kime bağırıyorsun?
Türkiye
Hayırdır?
Ya.
Cumhuriyeti burası.
Hayırdır?
Ben de Türkiye
Hayırdır?
Hadi hadi.
Cumhuriyeti'ne konuşuyorum.
Türkiye Cumhuriyeti
Ya.
Hadi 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 yürüyün
burası.
Ya.
hadi.
Ne Türkiye Cumhuriyeti mi kalmış ya? Sattınız, sattınız. Sattınız.
Hala Cumhuriyet, hala Cumhuriyet.
Cumhuriyetimizi sattınız.
Hala Cumhuriyet.
Biz Cumhuriyeti savunuyoruz.
Satmadı, satmadı, satmadı.
Yediniz, bitirdiniz, sattınız.
Satmadı, bitirmedi, satmadı, duruyor elinde.
Sattınız.
Kirya verdi.
Neresi duruyor? Nereye duruyor? Bana gösterin.
Kirya verdi. Kirya verdi, geliri var.
Ha, zaten zenginler konuşuyor.
Kirya verdi, kirya geliri var.
Kimler bak kiraya verdik diyor. Hepsi kiraya vermişiz, kiraya vermişiz. Ya. Ya.
O şerefsiz gidecek orada.
Ya. Ya. Kemal Kılıçdaroğlu gelecek. Kim hırsız değilse o gelecek. Yetti biter. Yetti, yetti. Ben mecbur değilim kirada oturmaya. Eşim doktordu. Ben kirada oturuyorum ya. Yeter be.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bunun AKP'si, CHP'si yok. Şu anda biz geçinemiyoruz. Ülke gerçekten de çok kritik bir durumda. Parti kesinlikle tutmuyoruz. Biz sadece gençlerin daha fazla çalışabileceği istihdam bir ortam istiyoruz. Şu an yakıt çok pahalı, kiralar çok pahalı. Aldığımız maaş 15 bin lira, kiramız olmuş 7 bin lira. Burada AKP'yi savunuyorlar da biz nasıl geçinelim? Herkes şu anda gayrimeşru kovalamanın peşinde. Çünkü insanlar geçinemiyor. Hırsızlık yapan da bugün haklı. Bu dayılar falan boşa bağırıyor. Emekli maaşı ne kadar olmuş? 10 bin lira ya da 15 bin lira. Geçinebiliyor mu? 7,5 mu? 7.500, benim kiram 5 bin lira. Ben emekli olsaydım demek ki vay halime. Yani burada bağırman çağırmanın anlamı yok ki. Mantıklı. Mantıklı konuşun dayı, mantıklı. Geleceğinizi artık öngörün. Bizi mahvettiniz. iPhone abla. Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak bak.
Bravo, bravo.
iPhone. Bir saniye, bir saniye.
Yakaladı. He, açsın.
Bak bak.
20 bin liralık telefon kullanıyorsun, açım diyorsun.
Bak. Bir şey söyleyeyim mi?
Yalanlarını yiyeyim senin ben.
Ya abicim bak şimdi.
Nankörsünüz, nankör, nankör.
Benim telefonum.
20 bin lira dediğin yurt dışı, yurt.
Ya yurt dışı, yurt dışı sen ne anlatıyorsun?
Liralık telefon var bak, ağlamıyorum.
Sen açlığa
2500 lira.
Aha al al.
20 bin lira.
25 yaşındayım ha.
Ha ne var?
25 yaşındayım, 10 lira var cebimde be.
Ağlama, git çalış ulan.
Niye çalışayım? Okuyorum.
Çalış. Git çalış.
sen açlığa mahkumsun.
Ya sana ne be?
Sen açlığa mahkumsun.
Sana ne?
Vallahi açlığa mahkumsun.
Yalan söylüyorlar.
Ne yalan söylüyorum ya?
İftira, yalan söylüyorsun.
Ne iftirası atıyorum? Irak'tan geldi bu, Irak'tan.
Yalan söylüyorsun, yalan.
Türkiye'de bu 60 bin lira, kim 60 bin lira verecek ya?
Git, git, git uçak gemisini seyret.
Boş yapıyorsun.
Devlet
Ya sana
Sen aç kalmaya mahkumsun.
çalışıyor.
Bu beyin aç kalmaya mahkumsun kardeşim.
Ben aç kalmıyorum. Elhamdülillah.
Ya tamam ya kardeşim sen.
50 bin liralık telefonum var be.
Ya çalışmış.
Yalancı.
makarnacısınız, siz de makarnacısınız. Oy geldiği zaman makarnaları topluyorsunuz ama. Bırak ya, PKK'lı, asıl AK Parti PKK'lı. Mesut Barzani ile Türk bayrağını yan yana getiren Recep Tayyip Erdoğan. İsrail'le Kürdistan'ı yan yana getiren Recep Tayyip Erdoğan. Deprem olduğu zaman Kürdistan ambulansları gelince hiç PKK'lı olmuyordunuz. Ne oldu da PKK'lı oldunuz? Mesut Barzani ile yan yana yemekler yiyen onlar, biz değiliz. Ayrıca Selahattin Demirtaş bir PKK değil, o şu an orada bir rehinedir.
Ya sen